Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, Ada Masalı dizisinin güzeller güzeli başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan ve yakışıklı başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Hiç görmediğiniz bu görüntüleri sizler için e, düzenleyip sizlere sunuyorum. E, Ada Masalı dizisinin on altıncı bölümü bu akşam Star T V ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.